Şurada Arnavutköy'de TOKİ dar gelirliye sağlam yirmi dört bin konut yapıyor. Adamı içeri attılar, yine eli kolu ağzı rahat durmuyor. Karıştırıyor oradan. Neymiş, zenginlere yapılıyormuş bilmem ne. Yalan olduğu ortaya çıktı. yirmi dört bin sağlam konut, depreme dayanıklı konut yapılıyor Arnavutköy'de. yirmi dört bin. Özgür Özel'in ağzından, İmamoğlu'nun ağzından yalanlar, yok Kanal İstanbul, yok şu bu. Her şeye mi itiraz edeceksiniz siz ya? Her şeyi mi kirletmeye çalışacaksınız? Hep mi bozgunculuk yapacaksınız? Kurallar çekilmiş, ev sahipleri ortada. Sosyal konut uydurup uydurup milleti kandırıyorlar. Yetmedi mi daha kandırıldığınız? Yetmedi mi daha ya? Allah aşkına yetmiyor mu? Özgür Özel'in yüzü kızaracak mı? Bir sürü muhalif gazeteciyi de peşine taktı. Onların bir kısmı ahlakı varmışsa bugün çıkıp dediler ki ya biz Özgür Özel'in sözüne inandık, gerçek zannettik, yalanmış. Kusura bakmayın bizi de kandırdılar demek zorunda kaldılar. E şimdi soruyorum İstanbullulara. Tamam, depremden korkuyordunuz. Daha önce Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde bir çivi dahi çakmamış. Bir vaadini yerine getirmemiş. Ama seçime girerken bin tane vaatte bulunmuş. Birine gittiniz, oy verdiniz. Eyvallah. Ya aradan beş yıl geçti. Ya bak İstanbul Marmara Denizi altında fay, üstünde müsilaj. Biyolojik arıtma tesisi yapmayacağım, gereksiz dedi. Bunu da mı görmediniz? Levazımda tüneli açmadı. Yok efendim oradan günde kırk elli bin araç geçecekmiş de bilmem neymiş de. Bunu da mı görmediniz? Bir tane metro yapmadı. Bunu da mı görmediniz? Yürüyen merdivenleri bile işletemedi. Bunu da mı görmediniz? Asfalt dökemeyen adama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı teslim ettiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı borç batağında. Kasa tam takır kuru bakır. İflas bayrağını çekti çekecek. Kendinden sonra gelen belediye başkanının vay haline. Öde ödeyebilirsen o kadar borcu. Para nerede? Yok. Ey İstanbullular, reklam bütçesinin deprem bütçesinden çok çok daha fazla olduğunu da mı görmemiştiniz oy verirken? Görmediniz. Duymadınız. Siyaset gözünüzü köreltti.